Beğendin mi?
Çok iyi.
Traktörlerin hepsine bakıyorsunuz galiba tek tek çıkıp.
Evet.
Fuarı beğendiniz mi?
Çok iyi.
Evet herkes çocuklarını traktöre getirmişler. Bu- Hep erkek çocuklarını görüyorduk ama kız çocuklarını ilk defa görüyorum. Evet arkadaşlar traktör hastası bir miniğimiz daha var burada. Annesi de burada. İnanılmaz traktör hastasıymış doğru mu?
Evet.
Trak çiftçilikten mi geliyor? Var baba çiftçi falan mı?
Evet. Evet evet dedelerin ikisinde de var. O yüzden evet traktörleri var o yüzden.
Traktör de var mı? Oo, güzel. Onlar yok mu?
Şu an burada değiller.
Gelecekler. Peki teşekkürler. Hop, el salla. Beğendin mi traktörü?
Beğendim abi.
Ne oldu? Niye utanıyorsun?
Yo ne utanacağım abi.
Fuarı nasıl buldun?
İyi.